Baba.
Bence soğuka, soğuka mavi, sıcağı kırmızı yapayım.
Ama
Any go, any go, any go.
<laughs>
Kedi girl.
Bak ıslatınca daha kolay kayılıyor.
Baba kaysana.
Islatınca daha kolay kayılıyor.
Baba Kuru kaymak isteyenler burada.
Kaysana. Islatınca daha kolay kayılıyor.
Ne ne ne.
Halıyı ıslatmayın kızlar. Kaldırırım bak böyle yaparsanız.
Kavgayı ıslatabilir miyiz?
Havluyu çok az ıslatın, tamam mı? Ellerinizi kurulamak için havluyu kullanabilirsiniz. <clears throat>
Da di da di da. Aa, ben dikine giyeceğim.
Ben de.
Hı? Niye gerçekten giyiyorsunuz?
Gerçek giymeyeceğiz. Oyuncaklarımız.
Ben giymeyeceğim. Ben mayomu giyeceğim. Böyle mayoları baba.
Hı hı. Çok sıcak bugün.
Ben soğuk şeyden kaymak.
Ve bunları satmaya çalışacaklar.
Anne,
Yarışmanın sonunda en çok kâr eden takım beş bin doların sahibi olacak.
Tıkıt tıkıt. Burada oturak da var baba.
Şimdi yarışmanın açıklama zamanı geldi.
Orada da var, sıcakta da var. Yuhuu!
Merhaba, ben Spencer. Bugünkü yarışmamız için New York'taki Elmo Trunk Bit Pazarı'na geldik.
Yuhuu! Wow.
Bu mekan inanılmaz keşiflerle dolup taşıyor. Hadi başlayalım.
Rahatladım.
Bu yarışmayı kesin biz kazanacağız.
Evet, biliyorum.
Harika olacak.
Usta fotokopyacılar Mike ve Benny ile tanışın.
Kırık kırık kırık.
İkili aslında bir eşya için kavga ederken tanışmış.
O parçayı ilk ben görmüştüm.
Gözün açık sattım.
Tamam hayatım.
Hem de buz gibi suda baba.
Kendi gerçekleri benimsemiş kız kardeşler Kim ve Susan'a karşı yarışacaklar. Bu ikili eşya konusunda seçici.
Ay, çok rahatım.
Burada olan her şeyi severim. Kendine hakim ol. Yapma şöyle.
Hmm.
Beni mutlu ediyorsun, engel olamıyorum. Takımların her birine satış listesi adını verdiğimiz üç proje veriyoruz. Tamam, kesinlikle. Ve beş yüz dolarlık bütçeyle üç projeyi de bitirmek için sadece bir saat süreleri var.
Bilemem.
Merhaba. Takım olarak tarzınızı açıklar mısınız lütfen?
Nasıl açıklayabiliriz? Burada zarar.
Uhu. Bir de
Burası kız havuzu.
kız.
Kız, kız havuzu.
Yok. Yok Ceyda. Öyle değil. Herkes gelebilir.
Buraya en çok kızlar giriyormuş.
Evet. Öyle bir şey yok. Değil mi baba?
Bu havuzu kendimiz icat etmişiz.
Hadi havluları getirin.
Evet. Dededeymişiz. Dedede havuzu.
Havluları kendime getir. Evet. Dede demişiz, dede kaydırak bile yapmış.
Havlularınızı getirin. Oh,
Dede kaydırak bile yapmış.
havuzda.
Yuhu! Baba dedeye bak, kaydırak bile yaptı. Yapmış değil mi?
Evet.
Biz geldiğimizde görmüştük. Ama sen de geliyorsun. Bundan oradaki de. Bak.
Bunda ne oldu ki?
Ya tamam. Şu ne ya? Kırmızı.
Bit pazarında
O ne?
Doku, renk, belli bir şekil olabilir.
Ne?
Koy koy bizim olmayacak.
Renk tasarımı parçasına odaklanalım. Tamam. Tamam, basit bir şey yapmalıyız.
Bana benim
Buz gibi.
Şuna baksana. Aynanın çerçeve kenarlarını değiştirip daha modern ve
Rahat. Manzara buradan çok güzel. Hı.
Ne dersin?
Allah sıcak olmuş buraya.
Evet.
Yandım. Anam anam.
Evet. Aynanın fiyatı nedir?
Oh, dondum.
Ayna seksen beş dolar.
Bu şey de çok rahatım.
Rahatladım ama.
Ha, sıcak havuz.